bin dokuz yüz on altı yazında Osmanlı'nın Hicaz'daki kalbi Medine ve bu kalbi korumakla görevlendirilen bir komutan Fahrettin Paşa. Adı zamanla çöl kaplanına dönüşecekti. Şerif Hüseyin isyan etmiş, Medine'yi kuşatmaya başlamıştı. Telgraflar susmuş, Hicaz demiryolu sabotajlarla kesilmişti. Ama Fahrettin Paşa geri adım atmadı. Medine'yi son nefer, son kurşun, son damla kana kadar savunacağım dedi. O sadece şehri değil, peygamberin emanetlerini de koruyordu. Binlerce kutsal eşya gizlice İstanbul'a gönderildi. Medine'nin hatırası Osmanlı'nın kalbine taşındı. Aylar geçti, yıllar sürdü. Yiyecek yoktu. Askerleri çekirgeyle beslendi. Ama paşa ümidi değil, sabrı öğretti. bin dokuz yüz on sekizde savaş bitti. İstanbul teslim ol çağrısı gönderdi. Ama o suskundu. Peygamber şehrini düşmana teslim edemem dedi. Teslim etmeyi reddettiği şehri kendi subayları tarafından esaretle terk etti. on Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Fahrettin Paşa iki yıl yedi ay süren direnişin ardından Medine'den ayrıldı. Ama şehri asla düşmana bırakmadı. O sadece bir komutan değil, bir sadakat timsaliydi. Fahrettin Paşa'nın direnişi tarihe altın harflerle kazındı. Medine Müdafası.